Sabah namazı, sabah namazının havası maddi manevi vücudumuza hayat bahşeder. Bu millet sabah namazına kalksa hastaneler %50'ye iner. Bir de İslam'ı yaşasa hastanelerde %5 bile hasta kalmaz. Bugünkü insanların ne doğru dürüst yediği yedik, ne içtiği içtik. Meyvanın en bol olduğu ülkedeyiz. Amerika'nın Türkiye'ye getirdiği dolaplarımız Coca-Cola'larla dolu. Asitli sularla. Miden delinmez mi? Delinir, gazete yazdı. İki genç rekabet etmişler. Hangimiz çok içecek? Çok içenin midesi delinmiş. Gazete yazdı. İslam'ın tıp yönünü de incelemek mecburiyetindeyiz. Cenab-ı Peygamber yemeği içmeyi nasıl yapmış? Yemek üzerine sakın yatıp uyumayın. Sinemada 12'den gelen insan hemen ayaküstü bir şeyler atıştırır. Zaten sallanıyor, doğru yatağa. Kalbi ölür diyor. Yiyip de hemen yatanın kalbi ölür. Midenizi üçe taksim edin. Birini ekmek yemek, birini su, birini de boş bırakın. Acıkmadan sofraya oturmayın. Tıka basa yemeyin. Ah İslami kurallar.